Devam ediyoruz arkadaşlar dokuzuncu soruyla. Ne demiş? Yukarıda numaralı şiir türlerinden hangisine ait olduğu edebiyat dönemi diğerlerinden farklıdır demiş. Varsağı neredeydi? Halk edebiyatındaydı. Halk edebiyatının aşık kolunda gördüğümüz bir nazım biçimiydi. Türkü yine halk edebiyatındaydı. Anonim halk edebiyatı kolunda gördüğümüz bir biçim. Semai halk edebiyatında yine aşık kolunda bulunan bir nazım biçimidir. Mani de halk edebiyatında ve anonim halk edebiyatı kolundadır. Fakat koşuk İslamiyet öncesi Türk edebiyatı nazım biçimlerimizden bir tanesiydi. Koşuk, sagu, sav değil mi? O yüzden cevabınız Ceyhan. on. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ile ilgili demiş, hangisi yanlıştır? Şiirler kopuz eşliğinde söylenir. Doğru. O dönemin çalınan telli aleti kopuz ismini alırdı. Şiirler genellikle sekizli on ikili hece ölçüsüyle yazılır. Doğru. Arapça, Farsça sözcüklerle yüklü bir dil kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar. Tam tersi İslamiyet öncesi Türk edebiyatı yabancı etkiden uzak bir edebiyattır demiştik her seferinde derste, değil mi? Bir yabancı etki yok. O yüzden Ceyhan'dır cevabınız. on bir. Kutadgu Bilig ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Mesnevi şeklinde yazılmış manzum bir eserdir. Doğru, hatta edebiyatımızdaki ilk mesnevidir kendisi. Edebiyatımızda hece ölçüsünün kullanıldığı ilk eser olarak kabul edilir. Hayır. Aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eserdir arkadaşlar. O yüzden cevabınız Bursa. Hakaniye lehçesi, Karahanlı Türkçesi doğru. Toplumdaki bozuklukları düzeltecek, insanı mutlu edecek yollar. Zaten eserin adı mutluluk veren bilgi anlamına geliyordu. Adaleti, aklı, saadeti ve devleti temsil eden dört kahraman vardır eserde. Doğru. on iki. Şimdi tabloda demiş, boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir? Mecalisün Nefais kimin eseriydi arkadaşlar? Alişir Nevai'nin ilk tezkiri olarak kabul edilirdi. O yüzden seçenekleri bak ikiye düşürdün. Ya Ceyhan ya Edirne diyebilirsin. Şimdi yüzyılı yakalayamasam bile eserden gidebilirsin. Ziya Gökalp'in eseri hangisi? Altın Işık'tır. Bu boşluğa da o gelir. E zaten Ziya Paşa da kaçıncı yüzyıl sanatçısı? Tanzimat sanatçısı on dokuzuncu yüzyıl oluyor. O yüzden cevabınız Ceyhan'dır arkadaşlar. on üç. Şimdi parçada sözü edilen sanatçı hangisidir demiş. İpuçlarından gidersin. on sekizinci yüzyıl divan edebiyatımızda tasavvufa özellikle Mevleviliğe bağlı olan şair Sebk-i Hindi akımının önemli temsilcisidir. Sebk-i Hindi akımı on sekizinci yüzyıl sizi nereye götürmeli? Şeyh Galip'e götürmeliydi. Sebk-i Hindi'nin en önemli temsilcisi demiştik. Diğerlerinin Sebk-i Hindi akımıyla bir alakası yoktur arkadaşlar. İpucundan direkt yakalarsınız. on dört.
Hangisi demiş parçada söz edilen kişidir? Tanzimat'ın ikinci kuşak şairlerinden olan sanatçı. Şimdi bak, ikinci kuşak dediğinde zaten direkt aslında B ve C'yi elersin. Oradan götürebilirsin. İlk çocuğu Piraye'nin ölümünden duyduğu acıyı dile getirmek için kaleme aldığı tahassür ile bu konuda ilk adımı atar. Çok sevdiği oğlu Nijat'ın da ölmesiyle ölüm fikri üzerine düşündüğü bir konu haline gelir. Ruhundaki acıları kaza ve kader inancı ile dindirmeye çalışır. Derste bu şiirini de görmüştük değil mi? Ah Nijat diye bir şiir vardı. Oğlunun ölümü üzerine yazdığı Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Abdülhamit eşinin üzerine Makber diye bir eser yazar. Onunla karıştırmayın diyoruz. Peki on beşinci soruya geldiğimde aşağıdakilerden hangisi Tanzimat döneminde yazılmamıştır demiş. Artık bunları da adınız soyadınız gibi ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk realist roman tabii ki Recaizade ve Araba Sevdası ve bu eser Tanzimat ikinci dönemde yazılmış bir eserdir. İlk tarihi romanımız Namık Kemal'in Cezmisi Tanzimat birinci dönemde yazılmıştır. İlk naturalist roman Nabizade Nazım'ın Zehra adlı eseri olarak karşımıza çıkar. İlk psikolojik roman denemesidir Tanzimat'ta tabii ki. İlk edebi roman yine Namık Kemal İntibah'tır Tanzimat döneminde ama Mehmet Rauf ilk psikolojik romanımızı ne zaman yazdı? Servet-i Fünun döneminde yazmıştır arkadaşlar. O yüzden cevabınız Denizli. on altıya geldiğinde Servet-i Fünun'la ilgili hangisi söylenemez demiş. İlk kez sonet, erzirma gibi nazım şekilleri kullanılmıştır. Evet, artık batılı nazım şekillerini biz nerede görüyoruz? Servet-i Fünun'da görüyoruz. Tanzimat'ta divan biçiminden kopmamışlardı. Gazel, kasideyle yazmaya devam etmişlerdi. Nazmı nesre yaklaştırmışlardır. Evet, şiiri düz yazıya yaklaştırmışlardır. Hatta Tevfik Fikret'in manzum hikayeleri vardı, hatırlayın. Şiir gibi ama hikaye, bir öykülemesi olan konu bütünlüğüne önem verilmiştir. Evet. Şiirde Parnasizm ve sembolizm akımları en güçlü iki akımdır. Cenap Şahabettin ve Tevfik Fikret tarafından kullanılır. Romanlarda ise realizm. Evet, artık Tanzimat ikide de zaten geçmiştik realizme. Servet-i Fünun'da da bunu devam ettirdik. Tanzimat'la gelen modern tiyatro geliştirilmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, tiyatro Servet-i Fünun'da durağan bir haldedir. Çünkü baskı var biliyorsunuz, ikinci Abdülhamit baskısının olduğu zamanlar. O yüzden tiyatro geri planda kalmıştır. Tanzimat'taki kadar ön planda değildir, gelişmemiştir de. Peki on yediye geldim. Fecr-i Ati'den bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisi Fecr-i Ati topluluğundan ayrılmamış, düşüncelerine uygun çizgide sanat hayatını devam ettirmiştir? Bir kere arkadaşlar hiç yukarıya okumadan bile Fecr-i Ati'ye sonuna kadar bağlı kalan kişi biz hep ne demiştik derste? Bangır bangır Ahmet Haşim demiştik. Ölene kadar Fecr-i Ati çizgisiyle devam etmiş bir sanatçıydı. Diğerlerinin hepsi Yakup Kadri, Refik Halit, Fuat Köprülü, Celal Sahir Fecr-i Ati'de başlayıp Milli Edebiyat'ta da devam eden kişiliklerdir. on sekiz.
Yukarıdaki dörtlükteki şiirin dil ve üslup anlayışıyla aşağıdaki seçeneklerde yer alan hangi sanatçının sanat anlayışı uyuşmaz? Güzel dil, dil Türkçe bize, başka dil gece bize, İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Burada Türkçeyi mi kullanalım diyor, İstanbul Türkçesini mi kullanalım istiyorlar, sade bir dil mi istiyorlar? O zaman bu anlayışa kimler uyar arkadaşlar? Milli Edebiyat sanatçıları genel kapsamda değil mi? Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Refik Halit, Ali Canip. Ama çok bariz zaten Cenab Şahabettin Servet Fünun sanatçısı ve asla sade bir dil kullanmaz. Ciddi anlamda ağır bir dil kullanır. Arapça, Farsça tamlamalar kullanır diyoruz. Diğer videoda kalan sorulara devam edelim.